Birden böyle boş boş otururken telefona bakarım ve tarihi görürüm. Michael, sakin ol. Rose ne oldu? Biz bugün çocukları kurban almaya gidecektik. Hani istemiştik ya gelecekti, bugün gelecekti o. Doğru. Çocuklara haber verelim, evden çıkalım. Çocuklara sürpriz yapacağız. Sakın onları kurban alacağımızı söyleme. Tamam, zaten bunları konuşmuştuk. Telefonlar sende. Ah Rose, benim boş ama. Bir şey fark ettirmiyor bu, hadi. Gel. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyi yani hayvanlarla oyun oynuyorduk. Hayır Cookie be. Hayır Johnny be. Cookie diyorum. Johnny karardı. Çocuklar kavga etmek yok lütfen. Bu, ben sizi bugün hastasınız diye okula göndermedim. Ama siz galiba çok pis kaşınıyorsunuz. Tamam anne. Biz bir yere gidiyoruz. Ya yine mi? Evet kardeşini tut bakayım, ben üstümü giyineyim. Hani her gün bir yerdesiniz. Ee, yapacak bir şey yok kızım. Gerekliyse çıkmak zorundayız zaten. <clears throat> Ben hazırım. Hadi sen de hazırlan Michael. Alayım bunları ben. Ben de bunu giyeyim artık ya da kısa kol giymeyeyim mi? Ben böyleyim zaten. Giymeden önce üstümü değiştirmiştim. Uyanmadan önce. Uyanmadan önce. Peki. Çocuklar biz iniyoruz. Of, ver bunu bana. Tamam anne, siz gidin. Bakın bakıcınız gelecek. Kardeşinizi ben... Niye atıyorsunuz? Şuraya koydum Michael. Tamam mı? Tamam anne. Bak buraları yine dağıtmışsınız ama. Hadi ben iniyorum. Hadi. Hava soğuk gibi ya. Ben üzerime bir şey alacağım. Ay ne yapıyorsun? Ben de alayım ya. Sen bilirsin artık, ben karışmam. Ay zaten havada yağmur yağacakmış gibi bir şey var ya. Tamam o zaman şey al. Ee, ben zaten yağmurluğumu giyeceğim. Sen kendin karar ver vallahi Michael. Ben de bunu giyeyim bari.
İyi benim üstüm ya, eminim. Sen bilirsin. Koyayım şuraya. Al telefonu, ben taşıdım. Allah'ım çocuklarım umarım beğenir çünkü bu yağmurlu, yani bu yağmur bulutları geliyor. Güneş şimdi kapanır. Yani inşallah çocuklar beğenir. Yağmurlu havada gidiyoruz ya. Beğenmez olurlar mı ya? Umarım Michael. Arkadaşlar orada görüşürüz. Görüşürüz. Hayır Ruby. Bence D değil. D ne yok o? O harfin adı C bir kere. Ne tartışıyorsunuz? O harf A. Ding dong, ding dong. Kapı çalıyor sanırım, anne babaları geldi. Hoş geldiniz Rosie Hanım. Evet Rosie'lerim şimdi içeri gir. Merhaba. Anil. Ben gidiyorum. Tamam tamam sen git. Allah'ım soluklanacağım bir ya. Bu ne be? Her tarafım ıslandı. Sen bir de bana sor Rosie. Evet Rosie'lerim. Şimdi bu arada Ruby gelmiş. Sesleri geliyordu. Sen şunu bir tut bakayım, ben Ruby'ye bir selam vereyim. Hayır vay vay. Hayır be ya. Tamam ışıklar. Evet çocuklar ne kavgasını yaşıyorsunuz ya? Anne Ruby harfliyi öğretiyorum. Hayır o harf C canım. Hayır A. Hangi harf? O harf B. B. Neyse çocuklar. Merhaba Ruby'ciğim. Evet dostlarım, Ruby'nin kim olduğunu çok sormuşsunuz. Ruby ee, Sanfi ve Anna'nın kuzeni. Kuzeniymiş. Hatta cinsiyet partisini tanımalısınız. Saf gibi suya atlamıştı. Yenge ne yaptınız siz dışarıda bakın. Bakayım oğlum. Neyse. Michael buraya gel bakalım.
Yaşasın. Ne yaptınız? Hemen bak. Kurbağa mı? Evet, kurbağa aldık. Hani siz çok istiyordunuz ya. Ay, çok tatlı. Anne kurbağa ne? Keşke kedi alsaydın. Sen hayvan mı beğeniyorsun? Kedi ne alaka? Her zaman hayvan alamayız. Bir tane hemen aldık işte. Yaşasın. Beni daha çok sevdi. Yani bir şey sevmedim. Hayır, benim üstüm e,